Herkese pazar gününden günaydın canlar. Böyle videoyu direkt açtım, evimi temizledim ve mutfağa giriştim. Çünkü bugün kayınvalidemler, görümcemler hepsi misafirliğe gelecek. Şimdi şöyle hazır yufkadan tepsi böreği yapacağım peynirli. Onun sosunu hazırlıyorum. Bir yumurta, sıvı yağ göz kararı koyacağım da böyle yarımdan fazla bir çay bardağı diyelim. Sütü de aynı şekilde göz kararı. Birazcık da tuz ekleyeyim. Peynir zaten tuzlu da şöyle hafif. Ve bunu karıştıralım. Hemen bir tel alayım. Bir karıştırıp bakacağım. Belki biraz daha yağ katabilirim. Yani bundan başlayayım dedim. Vallahi düşündüm düşündüm neyden başlasam diye. Kıyma ve tavuk eti çıkardım da onlar henüz daha buzlu. Normalde onlarla başlamak istiyordum ama beklemeyeyim dedim. Şöyle böreğimden başlayacağım vallahi.
Anne bak ben uyuyorum. Arabanın kiloda kilosu var.
Ben yufkalarımı marketten almıştım. Türk marketinden. Şöyle tepside yapacağım. Bu da geçen Beyti'den kalma, bunu da kullanacağım. Hatta direkt en alt kısma onu serebilirim.
Gerçi yıkadık.
Şunları bir çekeyim de
Wow.
biraz yer açılsın. Bakalım bu yufkam ne durumda. Bir yavaş açayım da bir sıvıyor.
Ben olarak kendi.
Allah. Şöyle dışına sarkacak bir şekilde koyuyorum. Sonra en son burayı kapatacağım çünkü.
Araba kendi karnını değil.
Şimdi biraz sosundan alayım. Şöyle her yerine gelecek şekilde sürüyorum. Seyit de içeride oynuyor. Akif uyuyor. <laughs> En rahatı Akif valla.
Anne.
Ya anneciğim.
Anne.
Efendim anne.
Eser arabası var altında.
Hı?
Anne yine yemek yapıyorum.
<laughs>
Çok pasta yapıyorum.
Yok annem, börek yapıyorum. Evet ve yine yemek yapıyorum.
Ama ben böyle yapıyorum.
Canlar sizi şimdi hızlı aşamaya alacağım. Kat kat yerleştireceğim.
Ama mı?
Bir katına da sırf peynir koyacağım.
Bu ekmek mi?
Canlar tepsi böreğimi hazırladım. Böyle bir saate yaklaşık. Şimdi biraz dinlendireceğim. Üzerini kapatayım. Evet biraz iyice kendini çeksin. Çünkü daha erken zaten, sonra fırına atarım. O sırada da zaten şöyle bunların buzu açılır. Bu arada tavuk şiş yapacağım. Bunları o yüzden çıkardım. Bir yandan da burada köftemi yoğurmaya başlayacağım. Borcamda patatesli, böyle top köfteli, havuçlu bir yemek yapacağım ortaya, borcama. Şimdi malzemelerimi doğradım. Soğan, işte maydanoz, bir yumurtam var, ekmek kırıntısı, baharatlarım. Bir de 2 poşet kıyma çıkardım. Bunlar da açılmış zaten. Şimdi ben bunları yoğuracağım, top top yapacağım. Bir önceki vlogda zaten göstermiştim. O yüzden bunu şimdi detaylı çekmeyeceğim. Kabaklarımı yıkadım, doğradım. Burada da kapya biberi kızartıyorum. Sarımsak yoğurtla yoğurtlama yapacağım. Yani biber ve kabak yoğurtlaması güzel oluyor yemeğin yanına, meze niyetine. Keşke ilk kabakları koysaydım da neyse. <laughs> Bayağı kırmızı oldu ya şu an. Ama zaten hepsi beraber karışacak yani. Şöyle bunları da kızartayım dedim. İyice soğusunlar. Sonra yoğurdunu hazırlarım. Buzdolabına kaldırırım. Pratik olur. Evet canlar. Şimdi ise tavuklarımı doğradım. Tavuk şişi için şimdi marine edeceğim ve buzdolabında 1-2 saat dinlendireceğim. Kabak ve şeylerimi de kızarttım. Yoğurdumu hazırladım. Soğusun iyice, karıştıracağım. Üzerini kapatıp buzdolabına kaldıracağım. Tuz, bir de sadece sarımsak ekledim zaten. Bunları karıştıracağım sonra. Şimdi burada biraz yoğurdum kaldı. Yoğurdu buraya alacağım şimdi. Tavuklarıma yumuşak olsun diye yoğurt ekliyoruz. Tabii bir de marine edeceğim ya iyice. Yani iyi olacak. Sonra şurada sarımsaklarımı ezeceğim içine.
Allah böyle yavaş yavaş hepsini hazırlıyorum. Şimdi böreğim daha yeni sürdüm. O piştikten sonra köfte yemeğimi süreceğim. Onu da gösteririm size. Sosunu falan yapacağım daha. Bir de sonrasında da en sonunda bunları pişiririm diye düşündüm. Şimdi biraz salça. Çok fazla koymak istemiyorum. Sıvı yağ. Tuz. Bir de kırmızı toz biber koyalım. Benim tavuk baharatım vardı kız. Unuttum ben onu. Birazcık bundan katayım da çok fazla koymayayım. Şimdi tuz da koydum ya. Yeter. Şimdi bunları bir eldiven alayım da güzelce ne marine edelim ve buzdolabında 1-2 saat dinlendirelim. Öyle daha iyi oluyor. Sonra da şeylere takarız. Şişlere. Şişlere. <laughs> Şöyle güzelce ne şey yapalım. Bu arada daha soğuklar. Tam açılmamış. Marine edelim.
Buz gibi.
Ateşi yok, buz gibi diyorsun yani, öyle mi?
Ya Doğa saçmalama, öyle bir şey demiyorum.
Evet canlar, aradan biraz zaman geçti. Bizimkiler dışarı çıktı. Yani arabayı yıkamaya falan gidecekler. Bir de ekmek alınacak. Ramazan pidesi alın dedim Akif'e. Şimdi ben de ana yemeğimi yapacağım. Çoğu şeyim hazır zaten. Şimdi bir ana yemeği fırına sürmem lazım. Bir de işte tavuk şişi. Diğer her şey hazır şimdi. İftara da çok fazla zaman kalmadı zaten. Yavaş yavaş pişsinler. Evet. Hemen beraber yapalım. Benim bir böyle tırtırlı bıçağım vardı. Heh. Şundan keseceğim. İlk patateslerimi ve havuçlarımı soydum, yıkadım. Şimdi ilk bunları yapacağım. Şimdi nasıl kessem acaba? Havuçlarım keşke biraz daha kalın olsaydı. Çok inceler maalesef. Ama yapacak bir şey yok. Şimdi şöyle keseyim. Hepsi böyle dalgalı olsun istiyorum ama bakacağım nasıl keseceğimi. Bence potato gibi mi kessem? Potato wedges gibi acaba? Ay hep böyle düşünüyorum patatesi nasıl kessem. Neyse şöyle keseceğim ya. Böyle de güzel durur. Hani böyle tırtırlı olsun istiyorum. Şöyle keseceğim ve hepsini içine atacağım. Evet, iyi kesiyor zaten yani.
Hepsini şimdi o şekilde yapacağım. Direkt borcamın içinde baharatlayacağım. Havuçla beraber. Köftelerim hazır. Sonra üzerine yerleştireceğim ve salçalı sosunu yapıp fırına vereceğim. Bu zaten yavaş yavaş anca pişer. Ben de o sırada şey yaparım. Tavuk şişlerim iyice bir marine oldu yani. Onları şeye takarım, şişe takarız. Sonra da onu pişiririm. Şurası çürük. Vallahi iyi gidiyor gayet. Pek stres olmadım erken başladığım için. Bir de salatam var. Bir de çorba yapacağım. Ha, daha o var. Çorbayı normalde ilk yapardım da niye yapmadım? Mantı çorbası yapacağım. Hani mantılar içinde hamur olmasın dedim. O yüzden onu sona doğru yapacağım. İşte iftara bir saat kala falan çorbamı yapacağım. Mantı çorbası. Basit yani. Size sonra tatlımı da gösteririm. Dün yaptım tatlımı. Nutella dilimi yaptım. Patatesler böyle iyi oldu. Şimdi havuçları da böyle yuvarlak doğrayacağım. Ama dediğim gibi keşke büyük olsaydı ya. Böyle hiç şekilli şükürlü durmuyor. <laughs> Neyse, yapacak bir şey yok artık. Olduğu kadar yani. Biraz içine renk versin dedim. Şimdi bunu baharatlayalım. İlk aşamada bir sıvı yağ dökelim. Ve baharatlar. Bakalım ne baharatımız var. Ay fark ettim de bayağıdır vegeta kullanmadım kız. Biraz ondan katalım bence patateslere. Sebze baharatı iyi olur. Şimdi kırmızı toz biber ekleyeceğim. Tuzla vegetayı yarı yarıya. Biraz da vegeta. Ama başka baharat katmayacağım zaten. Güzelce elimle marine edeyim. Sonra köftelerimizi yerleştirelim. Canlar bakın bu şekilde görünüyor. Şimdi köftelerimi de ekledim. Patateslerimi zaten baharatlamıştım. Burada da salçalı suyumu hazırladım. Bir dolu yemek kaşığı salça, hafif sıvı yağ, bir de kekik ekledim. Suyla çözdürdüm. Şimdi üzerine dökeceğim. Sonra üzerine kağıt şeyle pişirme kağıdını ıslatıp üzerine kapatıp fırına vereceğim canlar. Evet, suyumu da ekledim. Bunu da ıslattım. Üzerine güzelce kapatıp fırına vereceğim şimdi.
Ve tavuk şişlerimi yapmaya geçeceğim. Zaten hazırlamıştım. Sadece takacağım dediğim gibi şişlere. Şu güzelce pişsin. Hadi bakalım. Evet canlar, iftara 1,5 saat kaldı. Ben de hemen soframı kuracağım. İşte çataldır, kaşıktır, onları bir halledeyim. Bu da aradan çıksın. Sonra tabakları falan ayarlarım. Neyi nereye koyacağıma bakarım. Bu örtüm de bayağı uzun. Ben bunu aslında yanlış aldım biliyor musunuz? Aldığımda bu kadar uzun olabileceğini tahmin etmemiştim. Neyse. Hiçbir şey olmaz. Şöyle dursun tertemiz. Şimdi hemen şeyleri getirip kaşık ve çatalları. Bunları da hemen sildim güzelce. Allah biraz çekseydim keşke. Şu peçeteleri yine kullanacağım Ramazan yazan. Bu yetmez. Bir paket daha var zaten. Keşke biraz daha çok sipariş etseydim. Şeyden almıştım. Temu'dan almıştım. Ama yani bir şey olmaz. Şöyle ayarlayalım. Şimdi yine buraya 4, 4, 2 de kenarlara yaparım servis. Masayı açtığım için bayağı çok kişi sığıyor yani 10 kişi alıyor. Biz de yani 12 kişiyiz de ben oturmam zaten servis falan. Ben hep sonradan oturuyorum yoksa gerçekten zor oluyor yani. O sıkıntı değil. Bunları bir ayarlayayım ben. Vallahi Ramazan hemen geçiyor ya. Bugün resmen tam bir hafta olacak sahura uyanmadı geçen hafta. Çok çabuk vakit geçiyor. Bir tane de şuraya koyalım. Güzelce ayarlayalım yani hepsini. Bardakları da getiririm şimdi. Ters çevirdim, hiçbir sorun olmaz. Ya 4 tane sandalyem var da şeylerim var. 4-5 tane hokka var. Hani açıp kapalabilen sandalye. Onlar gerçekten bayağı iş görüyor ya. Ama bir dahakine hani masamı, sandalyemi falan değiştirince kesinlikle 4 tane almam yani. 6 yani. Bu eve 6 gider de eğer daha büyük bir evim olursa kesinlikle 8 yani. 8 kişilik sandalyeler bence çok güzel duruyor. Yani böyle kalabalık misafire iyi oluyor gerçekten. Şöyle ayarlayacağım. Canlar sizlere son durumu bildireyim. Şimdi her şey bitti yani. Sadece domateslerimi ekleyip şey yapacağım şimdi birazdan. Ama daha erken yani biraz bekleyeyim. Birazdan gelirler zaten, her şey hazır. İftar saati de geldi hemen hemen. Pirinç pilavım. Burada da şey yaptım. Mantı çorbası.
Şöyle göstereyim. Normal salça kavurdum işte tereyağıyla. Sulandırdım. Baharat olarak nane, kırmızı toz biber, karabiber, tuz kullandım. Bu da hazır. Sonra burada da yemeğim var. Top köfte yemeğim. Bu da güzel duruyor. Burada sos yapacağım. Sarımsaklı mantı çorbası için. Şurada da şeylerim pişiyor. Adını siz getirin. Tavuk şiş. Bir de buzdolabında içecekleri falan koydum da şurada tatlım var. Ay pastam. Şurada da kabak ve biber yoğurtladım. Onu da koyacağım sonra. Böreği de götürdüm içeri. Kapattım üstünü. Bu şekilde yani. Pastamın tadını merak ediyorum. Umarım bugün de güzel olmuştur.
Arkadaşlar selamünaleyküm. Nasılsınız, iyi misiniz? Bu arada ben de dedim hani Rümeysa'nın videosuna biraz katkı olayım. Yani katkı katayım yani. Biz şimdi Zeynep'le arabamızı yıkamaya geldik. Rümeysa da şu an evde hazırlık yapıyor. Bugün annemler geliyor inşallah iftara. Değil mi oğlum? Değil mi Zeynep? Değil mi babam? Bugün babaanne mi geliyor bize? Bu arada biraz ses şey bırak, biraz ses olabilir. Şu an arabayı yıkatmaya vererek görüyorsunuz. Zeyt de bayağı heyecanlı. Bir de öne oturttum hani şimdi bu sadece bu süreçte tabii ki de. O şekilde arabamızı yıkadık. İçini biraz temizledik. Bayağı bir çöp vardı. Zeyd'in bütün çöpünü hep ayak altına atmış değil mi oğlum? Hayat sana güzel. İstediğin gibi yaşıyor. Sizler nasılsınız? İyi misiniz? Her şey yolunda mı? Bu arada dün bayağı geç yattım ya vallahi. Sabah saat 5.30-6'da yattım. Saat bir 10'da kalktım. Ondan sonra saat şu an 3.30. Yani saat 2'de. 2'de kalktım. Yani biraz uykum de hafta sonu bozuk oluyor. Ama tabii ki de direkt düzeltiyorum mesela. Şu an hafta uykum varken mesela akşam saat 8 dedim uyuyorum. O şekilde yani. Anlatın bakalım sizler nasılsınız, ne var ne yok, iş güç nasıl gidiyor, her şey yolunda mı, sağlığınız yerinde mi? Valla şu güzel ay çok güzel geçiyor. Güzel bir ay şeyindeyiz yani, üçüncü ay sonuçta. Yani havalar güzel. Bu arada buna da ne kadar güvenebiliriz ben anlamadım ya.
Araba
Pek de güzel kurutmadı ama size şimdi birazdan dışarıdan gösteririm.
Arabamız yıkandı.
Evet, arabamız yıkandı. Değil mi? Bana bak, bana bak.
Arabamız biz
Evet, tertemiz oldu değil mi arabamız? Evet arkadaşlar, şu an çıkmam lazım. Birazdan size göstereceğim. Evet arkadaşlar, dışarıdan da bu şekilde.
Bana
Gördüğünüz gibi pırıl pırıl. Ya biraz kurutmayı sanki biraz daha detaylı çalışabilirdi. Ama sağlık olsun, yapacak bir şey yok değil mi oğluşum? Arabamız mis oldu değil mi? Seyit.
Abi niye bahsetti?
Arabayı park ettik, şimdi Anıl enişte geliyor. Hadi babaya poz ver bakalım, şu poz vereyim böyle. Artist ya. Bu bir artist ya. Toz demene gerek yok oğlum. Bu poz deniyor da sen boş ver, poz deme. Evet arkadaşlar, bu arada ben demiş miydim biraz önce? Rümeysa da şey yapıyor ya, bayağı bir hazırlık yapıyor. Maşallah, gerçekten harika bir kadın yani, Allah başımdan eksik etmesin yani. Yani bu misafirperverliği falan gerçekten muhteşem yani, değil mi oğlum? Misafirperverliği gerçekten muhteşem, çok mutlu ediyor beni vallahi. Şu güzelim Ramazan ayında gerçekten aileler hep bir arada. Değil mi oğlum? Hayır, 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 hayır. Hayır, orada olmaz oğlum. Öyle olmaz. O olmaz. Araba çizilir. Gel oğlum buraya. Öyle olmaz. Değil mi? Seyit değil mi? Bugün babaanne geliyor değil mi? <coughs> Elhamdülillah ya, çok şükür. Bu arada arkadaşlar yorumlara yazın bakalım. İyi misiniz? Bir sıkıntınız var mı? Bir derdiniz var mı? Derdinize derman olalım. Elimizden geleni yapalım sizler için. He? Babam? Hava bugün gerçekten biraz güneşli ve biraz da esiyor tabii ki de. Ya 3. ay normal, yine 3. aya göre yine güzel havamız var. Hoppala. 3. aya göre yine güzel bir havamız var. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şimdi Oberla'ya geldik. Seyit'in bir ufaktan bir oynattıracağız şu an iftara. 2 saatimiz kaldı. Değil mi? Değil mi Zeyt? Anne yemek hazırlıyor. Biz niye yeşilin üstüne gidiyoruz yol varken? Şimdi Zeyt'i biraz şurada oynatalım.
Pizza yiyelim.
Ama evde anne yemek yapmış, sen pizza istiyorsun. Şu an güzelliği ama güzel lan. Üçüncü ay her yer yeşerdi şimdi var ya. Şimdi bir de ağaçlar açtım var ya, bura var ya, tadından doyulmaz.
Bir grille gidemedik ha.
Aynen. Allah izin verirse yaparız bol bol. Hele güzel bir yaz gelsin. Bu sefer öyle Mücahit'in evinin önünde yapmayalım.
Yok kardeşim, normal yere gidelim.
Şey, suyun kenarda Noya Dona falan oralara hiç gittin mi?
Aynen. Yok.
Gitmedin. Oralarda yaparız. Kaydıran mı ineceksin? Evet.
Geçen sene nasip olmadı.
İnşallah bu sene yaparız lan. Bol bol yaparız hem de. Acayip güzel oluyor biliyor musun? Eşyaları alıyorsun gidiyorsun arabanla oraya. Önce tabii önceden bir kişi gider kanka, yer kapar orada. Heh. Hadi git çık oraya oyna hadi. Koş. Hadi kay bakalım oradan yürü. Biz buradayız, hadi çabuk. Heh. Beni bekler şimdi orada. Hadi. Çok güzel oluyor biliyor musun oralar? Acayip sağlam oluyor. Her şeyin önünden alır gideriz. Hadi yürü oğlum. Hadi çık oradan. Hadi. Yürü. Çık oradan hadi.
Bak oradan da çıkabilirsin. Oradan da çıkabilirsin bak. Seyit, Seyit oradan çık. Bak bak buradan buradan. Bak oradan. Oradan çık yürü. Bura daha kolay oğlum hadi. Burayı da ne kadar zorlaştırma bari biraz büyük yapaydınız ne vardı yani.
Tabii canım.
Böyle bir şey olabilir mi la? Ha aferin oğlum hadi bakalım yavaş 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 teker teker. Teker teker biz şimdi merdivenleri teker teker çıkıyor. Bir yandan çıkarsın düşersin. Doğru değil mi? Doğru. Aferin oğlum ha.
Maşallah.
Buradan buradan gel. Kayağa gel. Heh. Hadi kay oradan bakalım.
Arkandan.
Gel gel buradan buradan.
Değil buradan buradan kal.
Bak buradan kayıyorsun oğlum. Buradan kay hadi. Gel. Orada bir şey yok ki. Ha orada da ufak kaydırak var herhalde. Ya bu şekilde işte arkadaşlar gördüğünüz gibi. Havalar düzelince buralarda doluyor. Zeyt bayağı eğlenmeye başladı. Buradan çıkmaz da Anıl.
Vallahi.
Zor çıkardık herhalde bilmiyorum.
Eğlenemez.
Yok la yarım saat bir saat sıkılır. Değil mi Zeyt? Hadi eve gidelim mi?
Hayır.
Bak. Nane yedik.
Olmaz. Eve gitmeyelim.
Tamam mı oğlum? Ama akşam anne ekmek istedi. Ramazan ekmeği istedi. İftar açacağız. Misafir gelecek. Eniştegil de gelecek bize.
Evet biz geleceğiz.
Evet. Hala da gelecek.
Yemek yiyeceğiz.
Hayır.
Ama sonra şimdi değil. Sonra sonra. Sonra babişim. Ya bu aralar biraz yeşillik ya kanki. Acayip bir hapçırma tuttu beni.
Polenler.
Normalde olmuyordu.
Yeni yeni polenler çıkmış oğlum.
Ama polenle alerji gerek yok ki. Normalde genelde herkeste olan bir şey değil mi bu?
Yo bende yok mesela.
Vallahi hadi. O zaman yeni bir şey öğrendim. Alerjim var benim o zaman.
Çok hapşırıyorsan var.
Kanka bir aralar bende ne oldu biliyor musun? Patlıcan var ya. Patlıcan yerinde kendimi acayip kötü hissediyordum.
Ee?
Ya böyle acayip vücudum böyle sanki acayip bir hoş oluyordu. Şimdi iyi. Şimdi yiyorum mesela. Bak dün size yedim. Hiçbir sıkıntı olmadı. Kanka bir ara geliyor bir ara gidiyor.
Ama senin çok hapşırıyorsun ya, polene alerjin var. Belli yani.
Kanka baksana burnum şey...
Böyle habire habire hapşırıyorum. Benim mesela arkadaşım da var.
Aynen. Tamam oğlum.
Arkadaşım da var. O da habire hapşırır mesela. Toza hapşırır hemen.
Kanka işte sıkıntı bilmiyorum ya. Heh, bu yaştan sonra çocuk eğlendiriyor değil mi Zeyt? Bu yaştan sonra çocuk eğlendiriyor.
Eleşi.
Bak buraya. Halo de.
Alo.
<laughs> Bu var ya çok fena bak. Bir iş yapmak için var ya. Her numarayı oynar.
İyi. Like atın de. Like atın de.
Hadi.
Oraya bakarak like at.
Bu videoyu beğenin de. Videoyu beğenelim de.
Benim. Benim.
Hadi bak. <laughs> Hadi bakalım. Zıp zıp su sesi. Tamam. Vış vış sel sesi. Evet canlar, biz şimdi eve geldik ve şu güzelliğe bak maşallah, şu güzel. Ya sen bu ne güzel bir koku böyle maşallah.
Ay Allah.
İnsan oruç oldu mu var ya, her şeyin tadını, kokusunu o kadar güzel alıyor ki inanılmaz Rümeysa. Yani gerçekten şu yaptığın şeylere bak maşallah.
Boğazım beklemesin bekliyor.
Allah olmayanlara kat kat fazlasını versin. Şu neymiş?
Amin inşallah. O mantı çorbası.
Bak bak dur. Çok güzel bir şey hissediyorum.
Dedim bile.
Aç bir. Ama sen söyledin orada. Ama ben duymadım.
Dedim.
Wow, harika. Maşallah. Allah olmayanlara kat kat fazlasını versin inşallah.
Amin.
Burada da pilavımız var.
Hı.
Gerçi sen söylemişsindir değil mi aşkım?
Aynen salata işte bekliyorum daha hani.
Bu arada arkadaşlar şöyle bir ekmek aldım.
Baharatlamıyorum.
Muhteşem maşallah. Yani şu Ramazan ayı gelecek.
Daha yemeğim.
Oo, canım nasıl çekti? Kaç saat kaldı kız? Rümeysa dayanamıyorum.
Yarım saat. Yarım saat herhalde. Birazdan gelirler herhalde sizinki. Sofra da hazır.
Allah izin verirse iftarımızı açacağız. Her şey mükemmel. Hele bir de bir pastamız var değil mi? Göstereyim onu da.
Gösterdim gösterdim.
Gösterdin mi?
Kesince göstereceğim.
Canınız çekmesin de arkadaşlar yani. Gerçekten harika yapıyorsun Rümeysa yani bu yemekleri.
Hı.
Bak anasına bak kızına al demişler.
<laughs> Afiyet olsun.
Ya gerçekten yani eline sağlık. Her şey çok güzel.
Siz de iyi eğlenmişsiniz.
Eyvallah, biz de Anıl falan iyice gezdik. Biraz Oberla'ya falan gittik.
Değil mi? İyi yapmışsınız vallahi.
Zeyd'e de biraz değişiklik oldu evet.
Zeyde değişiklik olmuştu.
Sen de biraz rahat edersin gülüm. Hani biraz her şey ayağına falan dolaşmazdı.
Aynen aynen daha sakin sakin.
İyi oldu.
Şimdi sen sabah uyuduğunda biraz başındaydı da sonra rahat.
Evet. Aşkım şu ışığı açsam biraz daha şey olur mu acaba? Ha bak canlandın kız. Parlıyorsun da yok o kadar da.
Ay o sandalyeleri niye oraya koydun?
Aşkım dursun o da indireceğiz zaten.
O nedir?
<laughs> Niye o kadar şaşırdın?
Neyse.
Bu arada şunlar da gerçekten o biberle falan çok güzel oluyor. Allah. Gerçekten olmayanlar kat kat fazlası versin. Bunu 100 kere bile söyleyebilirim yani.
Tamam inşallah. Aynen.
Yani gerçekten. Evet arkadaşlar, Zeynep'le ne yapıyormuş bakalım. Ya Zeynep'le sana bir sakız aldık. Sakızı çiğniyor çıkıyor, çöpe atıyor, sonra bir daha alıyor ağzına. Tadını alıyorsun değil mi sadece? Sen ne yapıyorsun yerde? Ya böyle biz burada bir şey alamadık ya. Ya artık bir tane alalım.
Aynen. Seçemedik ya.
Sipariş ver aşkım bir tane.
Sipariş yeri var.
Aynen. Sipariş ver böyle, zaten maskesi belli.
Zeydi gel bir anneye sarıl.
Anne sen sarılmadın.
Küstü.
<gasps> Ağzındaki kocaman yapmış.
Aa, tüm sakıza.
Niye? Onu yutma tamam mı? Tükür sonra tamam mı?
Gel bir bana anlat. Gel bir bana anlat.
Sen bugün nereye gittin anneye söyle hadi.
Sen ne yaptın?
Baba seni nereye götürdü? Hı? Sen nereye götürdü baba? Anneye söyledin mi? Biz parka gittik, gezdik, oynadık.
Aa, sen parka mı gittin?
Evet, Zeyd kaykay yaptı orada, kaydı.
Ben de karnımı açacaktım.
Dondurma yokmuş. Bitmiş orada. Artık hava çok soğuk olduğu için dondurma vermiyorlarmış. Ya anca böyle kandırabiliyorum. Ne yapayım?
Evet arkadaşlar, bugün Rümeysa <laughs> yemekleri böldüğü için ben aldım.
Evet, servisteyim ben.
Evet, serviste Rümeysa.
Neyse, niye başka bir şeye oturdum acaba?
Bakın burada.
Annem de aynı benim gibi konuşamıyor.
Ulan normal otursana oğlum.
Normal Aynen, ben de öyleyim.
İnsan şaşırıyor biliyor musun?
Elinde tutuyorum ya ben seni çekiyorum.
İlk defa böyle yapıyorum ya kızlar.
Aynen.
Düşeceksin paşam, düşeceksin, düşeceksin.
Çekiniyorum.
Düşeceksin.
Yeter mi bu kadar mı?
Ben de mi yiyeyim?
Hadi geçin.
Normal otur öyle yiyeyim.
Geçsene lan. Oturursana.
Seyide bakın.
Sen bakışına. Gelmişsin oturuyor. Hayır değildi.
Ayaz. Dertli misin?
Dur dur karışmayın la. Allah bir dur inşallah.
İnşallah.
Bir bırak Allah bir şey yapıyor
Allah nasip ederse.
Arkadaşlar şimdi bakın.
şurada.
Allah izin ederse.
Harbiden böyle o kadar şimdi şaka tabii ki de canım
Ne yapıyor dayı?
Hep beraber.
ciğerim bu benim. O kadar böyle kızınca bana böyle yapıyor.
Kaçıncı ayda?
Yazık.
Böyle bir de arkasını dönüyor şöyle yavaş
Dayı.
Onlar çıkınca
yavaş geliyor.
Aynen.
Bir bırak bakayım.
Şey diyor.
Bırak.
Ay çok
Bakışına bakın.
Benim en kötü benim arabayla geçeriz.
Tamam bakışa bak.
Nasıl üstten üstten bakıyor.
Bizim arabayı kim götürecek?
Hayır, nasıl?
Canlar, ertesi günden videoyu kapatmaya geldim. Şu an editliyordum videoyu ve yine kapanışım olmadığını gördüm. O gün zaten çok böyle koştur koştur yoğun bir gündü ama çok güzel bir gündü yine her zamanki gibi. Güzel geçti yani. İşte ailemizle oturduk, yemek yedik, içtik, sohbet ettik. Baya böyle konular konuştuk. İşte yazın Türkiye planları yaptık vesaire vesaire. Baya böyle güzel geçti. Şimdi ben videoyu editliyorum. Yarına yetiştireceğim. O yüzden kapanışı bu şekilde yapıyorum. Şu an bir yandan da kirli sepeti izliyorum. Umarım severek izlediğiniz bir Ramazan vlogu olmuştur. Kendinize çok iyi bakın ve Allah'a emanet olun. Görüşürüz.